Selamlar arkadaşlar. Şimdi sizlere fırında kıymalı patlıcan yapacağız. Neyimiz var? Bir tane patlıcanımız var böyle. Tek kişilik bir menü olacağı için bu boylarda. 250 gram kıyma var. Bu kalın porsiyonu. Bu porsiyonları belirtiyoruz zaten beslenme listesinde, merak etmeyin. Ondan sonra soğanımız var. Birazcık maydanoz, biraz biber. Bu üstüne yapacağımız sos için yaklaşık bir yemek kaşığı kadar salça. Domates sosumuz var ya da domates koyabilirsiniz ek ilave olarak. Burada da baharatlarımız var. Tuz, karabiber ve pul biber ve başlıyoruz.
Soğan ne kadar hocam? Bir tane mi?
Soğan bir küçük, yani bir de şurada sarımsaklarımız varmış. Onları görmeyi unutmuşuz.
Sarımsaklar en önemlisi. Evet.
Çok azıcık zeytinyağı koyduk. Sadece tabanına yapışmasın diye ve bunu güzelce yayıyoruz. Şimdi çok kalın değil, gördüğünüz gibi pişmesi daha kolay olacak. İnce ince dilimlediğimiz patlıcanlarımızı bu şekilde kalsın koyuyoruz. Tabanını oluşturacak. Üzerine kıyma yayacağız. Daha önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınıma öncelikli olarak patlıcanlarımı koyuyorum. Şimdi kıyma sosunu hazırlayacağız. Kıymamızı koyduk. Yağsız kıyma bu arada, tamamen gördüğünüz gibi çok fazla bir yağı yok. Genelde %5, %7 civarında almaya çalışıyoruz. Kasaplar <laughs> ne yazık ki birazcık ekliyorlar. Genelde içinde oluyor, daha doğrusu hepsini eklemeseler de. Kavurmaya başlıyoruz. Birazcık suyunu salacak. Kavruluyor gördüğünüz gibi. Ben zeytinyağı koymuyorum. Çünkü zaten kıymanın birazcık yağı oluyor. Gerek duymuyorum. Şimdi soğanlarımızı atalım. Onlar da bir yandan pişsin. Sarımsaklarımızı da koyuyoruz. Sarımsağı severiz. <laughs> Biberlerimizi de ekliyoruz. Yavaş yavaş ekliyorum bunları. Aşama aşama. Hepsini birden de koysanız çok bir şey fark etmez. Şimdi yine devam kavurmaya. Baharatlarımızı attık. Domatesimizi koyduk. Son maydanozlarımızı koyuyoruz. Maydanozlar çok hızlı olduğu için en son koyuyoruz.
Evet, salçamıza yaklaşık yarım su bardağı bir su koydum. Ve şöyle bir yayıyorum. Bu sosu olacak, birazdan üstüne dökeceğiz. Patlıcanlarımız yumuşadı arkadaşlar. İçi yumuşak olacak. Şimdi kıyma sosumuzu şöyle üzerine yerleştiriyoruz. Daha çok patlıcanların üzerine koymaya çalışın. Patlıcanlar birazcık daha zaman alıyor. O yüzden istiyorsanız daha önceden fırına koyabilirsiniz. Bu aslında yalancı karnıyarık gibi bir şey. Yani karnıyarık kolay versiyonu. Ama çok sağlıklı bir yemek.
Çok da lezzetli muhtemelen.
Muhtemelen. Şimdi salça sosumuzu yavaşça üzerine yerleştiriyoruz. Eşit olarak patlıcanlarımızın üstüne doğru koyuyoruz. Yaydık. Gördüğünüz gibi dibinde böyle çok azıcık bir su kalacak. Şimdi onu hafif hafif çektirmek için tekrar fırına koyuyoruz.
Yani su ekledik.
Su ekledik. Yani isterseniz ben biraz az koymuşum salçanın üstüne. Ama evet, az gelirse de dediğim gibi şu dibinde azıcık böyle sular kalacak.
Biraz daha bol su koyabilirsiniz.
O şekilde fırına geri koyuyoruz.
Şimdi fırına geri gidiyor.
Suyunu çekince afiyet olsun arkadaşlar.